Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte mesela isminizin kreatör olmasını mı istiyorsunuz? Bu videoyu şimdi başlıyorum. Şimdi herhangi birine basıyorsunuz. Sonra bu ev butonuna sarı olacak şekilde basıyorsunuz. Bir de uni yerine aynı anda basıyorsunuz. Olmadı. Hadi. Şurada Hindistan ceviziymiş. Dünyadan da alabilirsiniz. Olmuyor. Şu kızdan olmadı. Olmadı. Kabul etme sakın. Ya hayır, istemiyorum. Öf. <laughs> Böyle olması gerek arkadaşlar. Sonra arkadaşlar şuradaki kamera kısmına basıyoruz. Sonra buraya basıyoruz. Şöyle. Sonra karakterinizle geliyorsunuz. Sonra bir eve herhangi bir şekilde basıyorsunuz. Bakın iki ev seçili olması lazım. Sonra böyle evlerde böyle geziyorsunuz bunlarla. Sonra çıkıyorsunuz ve isminiz artık bir kreatör arkadaşlar. Bazen hatalı olabilir. Bir dakika, bir şeye bakacağım. Yok, ben bir daha yapacağım. <laughs> Olmadı ya. O benim şansım da ama. <laughs> Şimdi ya. Olmuyor ya. O benim şansım mıydı ya? O eve yapacağım. Şimdi bu ev çıktı. Nerede bir insan var?
Şu kızı basalım. Şimdi. Sonra böyle. Sonra geliyoruz. Olmuyor. Ah. Ya arkadaşlar az önce durun. Yapacağım arkadaşlar bir daha. Olmadı. Burada hiç kimse mi olmaz? Şimdi şurada, burada biri var. Ah. Olacak arkadaşlar. Ben yapacağım. Ne yaptım? Ah. Arkadaşlar olmuyor. Gel. Arkadaşlar ben yapacağım. Ben pes etmem. Aa. Neyse şuna. Arkadaşlar bunların hep harf yerinde ne var merak ettim. Ah arkadaşlar. Olmuyor. Böyle yaptım, böyle yaptım, olmadı değil mi? Şurada biri var. Heh, böyle. Oh. Arkadaşlar bunlar ne? Bunlar ne? Arkadaşlar şu an bilmiyorum bu arada bu gizemi. Bir dakika. Neyse bence olur.
Olmuyor ya. Durun arkadaşlar, ben olduktan sonra geleyim. Neyse arkadaşlar, yaptım. Şimdi böyle yerine gidiyoruz. Böyle. Böyle evin içine de bakalım. Ve artık ben bir sana isimliyim. Yani kreatörüm. Şimdi bak. Şimdi arkadaşlar dünyaya gidelim bakalım. Bunlardan kiralayalım. Kiraladık. Bakın hala duruyor mu? Duruyor. Arkadaşlar nasıl oluyor bu? Bir de bunu kiralayamayız bence. Nasıl kiralayabiliyoruz? Aa, arkadaşlar doğru ya, ben unuttum. Böyle ben bir bug yapmıştım. Onun bug'ını da çekmemi istiyorsanız bu bug'ı yani size biraz şaka yaptım. O bug'ı da çekmemi istiyorsanız yorumlara yazın. Şurada bakın. Wow. Arkadaşlar bakın. Takipçimin yanına gidersem acaba bozuluyor mu? Bu benim takipçim. Hadi. Heh, geldim ya. Burada da 1200 kişi falan vardı. Çok fazla. Heh, strike. Video oynadım. Video oyunu dedim. Bugün video oyunu bugün saat bakayım 18:00'da video oyunu bugün 18:00'da, daha erken de olabilir. Evet, şimdi acaba gitti mi diye bakalım mı? Çıktık. Acaba gitti mi?
Gitmemiş olsun, ne kadar uğraştık dediğim anda bir daha yapacağım. Ben yapıp geleyim arkadaşlar. Yoksa video çok uzun oluyor. Evet arkadaşlar, bugünkü videonun sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.